Kalp kapakçıkları kalbin normal fonksiyonunu görmesini sağlayan, kanın tek yönlü akışını sağlayan bir valv mekanizmasıdır. Kalbin ana yapısına baktığımız zaman sağ ve sol sistem olarak kalbi ikiye ayırıyoruz. Özellikle sol sistemde yer alan mitral ve aort kapakları da yüksek basınç altında çalışan kapaklar olduğu için diğer iki kapağa göre çok daha sık rahatsızlıkları görülüyor. Bu iki kapakçıkta, aort ve mitral kapakçıkta meydana gelen hasarlar hastalığın seyri boyunca öncelikli olarak ilaç tedavisiyle, daha sonrasında da yine küçük müdahalelerle, eğer yapılabiliyorsa anjiyografi ünitesinde valvüloplasti dediğimiz veya mitral klip uygulamaları dediğimiz hastalığın seyrine göre yapılması gereken tedavi aşamalarıyla takip ediliyor. Ama hastalık ilerlediği durumlarda ve cerrahi olarak onarılması zorunlu hale geldiği zaman artık hastalarımız cerrahi olarak tedaviye alınmak zorunda kalır. Kalp cerrahisinde kapak uygulamalarında ilk tercihimiz kapakçığın onarımıdır. Hem aort hem mitral kapak için bu durum söz konusudur. Kapak onarılamadığı durumlarda, onarımının mümkün olmadığı durumlarda kalp kapakçıklarının değiştirilmesi gereklidir. Kalp kapakçıklarının değiştirildiği durumlarda da iki alternatifimiz mevcut günümüzde. Mekanik kapaklar ve biyolojik kapaklar olarak bunu söylemek mümkün. Biyolojik kapakları belirli yaş üzerindeki hastalarımızda uyguluyoruz veya çok genç yaş ve ileride hamileliği düşünen, kan sulandırıcı ilaçları kullanmasında sakınca bulunan genç hastalarda da kullanıyoruz. Mekanik kapakları da yine hastaların ihtiyaç durumuna göre tercih ediyoruz. Kalp kapak ameliyatlarında zorunluluk hastanın klinik durumuyla birebir olarak orantılıdır. Kalp kapak ameliyatı zorunluluğu olan hastalarımızda ameliyatın ertelenmesi her zaman için hasta için olumsuz bir etkidir. Ameliyatı erken dönemlerde, endikasyonun olduğu dönemlerde yapmak hasta için başarı şansını çok çok arttırmaktadır.